Efendim tekrardan herkese merhabalar. Kripto borsasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ozan Kara bizlerle, Icrypex Hazine Yönetmeni. Ozan Bey günaydın, iyi haftalar.
Sağ olun, sizlere de teşekkürler.
Yoğun bir haftaya başlıyoruz gerçi. Tabii ki biz şimdi kripto borsada ne konuşacağız? Bitcoin ve son zamanların yükselen yıldızı Ethereum'u değerlendireceğiz. Ama tabii ki şimdi ABD seçimleri vardı. Bunları konuştuk, değerlendirdik. Özellikle işte kripto paralara nasıl bir etkisi olur diye. Belki de sizin söylediğiniz gibi geçtiğimiz haftada bunu konuşmuştuk. En rahat kripto para yatırımcıları bu süreci ve seçim sonucunu beklediği gibi görünüyor.
Aynen, Bestenaz Hanım'ın söylediği gibi de aslında Biden da seçilse, Trump da seçilse kripto paralardaki yukarı trendin devam etmesini bekliyorduk. Beklediğimiz gibi oldu. Neden? Çünkü önümüzde bir Covid'den kaynaklı veya başka önceki finansal kararlardan kaynaklı bir finansal daralma bekleniyor. Bundan dolayı da merkez bankalarının piyasaya likidite salması bekleniyor. Bu Biden gelse de böyle olacaktı, Trump gelse de böyle olacaktı. Şu an aslında bu beklentilerle beraber arzı kısıtlı olan Bitcoin'deki yukarı doğru hareket devam ettiğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, peki bu Bitcoin'deki hareket yukarı devam ederken tabii soranlar da var. Nereye kadar? Yani bir kar realizasyonu da ufak ufak beklenebilir mi?
Tabii aslında şöyle, biz harekete ne zaman başladık? 13.500'den bir 15.500'lere kadar bir hareket yaşadık. Şu anda da o fiyatlarda. Biz şunu gördük, bir geçtiğimiz haftalarda bir geri çekildi 14.500'lere kadar. Aslında bu geri çekilme neydi? Dediğiniz gibi kar realizasyonu yapıldığı, hatta madencilerin, yani Bitcoin'i üreten aslında Bitcoin'in merkez bankalarının satışa çıktığı bir dönem yaşadık ve bir geri çekilme yaşadık. Aslında burada talep tarafının ne kadar güçlü olduğunu görmüş olduk. Çünkü biz Bitcoin'de şuna alışığız. 13.500'den 15.000'lere gitti ve sonra tekrardan 12.000'lere geri dönmesi gibi çok volatil hareketlere çok alışığız. Ama biz geçen hafta gördük ki kar realizasyonu olsa da, madenciler ellerindeki Bitcoin'i satsa da bu geri çekiliş kısıtlı kaldı ve sonra oradan tekrar ivmeli bir şekilde yükselmeye devam etti. Şu an biraz daha yataya geçmiş durumda. Bu sağlıklı bir şey. Dediğim gibi volatil arttıkça, volatilite yani oynaklık arttıkça yukarı doğru olduğunda bunu mutlaka tersi aşağı doğru bir hareket beklememiz gerekir. Sadece kripto paralar için değil, bütün finansal enstrümanlar için böyle. Şu an biraz daha sakinledi diyebiliriz ama kesinlikle yukarı doğru trendi bitirmiş değil ve buradan yeni rekoru kırabiliriz. Nedir o? 18.000 doları, hatta 20.000 doları yakın zamanda belki 2021'in ilk çeyreğinde kırıp Bitcoin'de Zaten çoğu gelişen ekonomilerde kırılan Bitcoin fiyatını dolar bazında da kırılmasını görebiliriz diye düşünüyoruz.
Tabii ki bizdeki yatırımcıların da en büyük avantajlarından biri buradaki aslında kazancı aynı zamanda dolar bazında kazanıyor olmaları.
Evet.
Çünkü bizde TL varlıklarda alternatif yatırım araçlarındaki en büyük handikap biz tamam kar ettik diyoruz ama dönüp baktığımızda dolar bazlı aslında eksi de olduğumuzu görüyoruz. O yüzden Bitcoin'deki en büyük avantaj da yılbaşından beri özellikle bu oldu.
Çok güzel, kesinlikle öyle. Burada tamamen dolar fiyatıyla kıyaslanan ve bütün dünyada dolar fiyatıyla konuşulan bir kripto paradan bahsediyoruz. Sadece Amerika'nın etkisinde değil, Çin'in etkisinde, Rusya'nın etkisinde, Güney Afrika'nın etkisinde olan bir kripto para. Ama günün sonunda gelişen ülke ekonomilerinin para birimlerine tamamen güçlü bir direnci olan ve dolara endeksli bir şekilde olan bir kripto para görüyoruz. Aslında şu yükselen bir trendde dolar tarafında yükseliyor. Bu aslında yatırımcılar için de, yerli yatırımcılar için de çift taraflı bir kazanç anlamına gelebilir.
Hı hı.
Kaldı ki biliyorsunuz bugün TL tarafında bir geri çekilme yaşadık. Bu geri çekilmenin kripto paralarda tabii ki de karşılığını gördük. Çünkü dolar TL rasyosundan dolayı. Ama buradaki yukarı doğru hareketin Bitcoin'de devam etmesi şu an belki dolara yatırımdan Bitcoin'e yatırımı daha avantajlı hale getirebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü gerçekten Bitcoin'de çok yüksek bir talep hacmi var şu an.
Hı hı.
Yeni aktörler piyasaya giriyor ve bu da talebi arttırıyor ama bizim karşı tarafta arzımız sabit. Bu da fiyatlarda çok ciddi bir yukarı yönlü baskı yapıyor diyebiliriz.
Şimdi aslında şunu konuşmuştuk hep, dijitalleşmeyle birlikte Bitcoin altının yerini alabilir mi önümüzdeki günlerde diye. Mesela JP Morgan'ın bununla ilgili güzel bir raporu da var. JP Morgan Chase yayınladığı rapora göre demiş ki yatırımcılar altını bırakıp Bitcoin almaya başlıyor olabilirler.
Aynen. Şimdi burada çok çok daha bence ileri yönlü bir potansiyel şu da gençlerin daha çok Bitcoin aldığı başka bir araştırma vardı.
Hı hı.
JP Morgan da buna ekstra diyor ki, hatta direkt rakamlarla söyleyelim. 1 Ocak 2019'da Amerika'daki bütün altın ETF'lerine olan yatırım %50 artmışken Bitcoin ETF'ine olan yatırım %250 artmış. Bu da Grayscale tarafından sağlanıyor. Amerika'da yine regülasyona bağlı bir kuruluş ve 9.1 milyar dolarlık bir aset toplamı var. Ve son çeyrekte 1 milyar dolarlık daha bir yatırım aldı Grayscale. Yani insanlar Bitcoin ETF'ine yatırmayı tercih etti. Aynı şekilde Ethereum'da da bu kazanç gösteriyor. Ve Grayscale'in bu fonu Amerika'daki equity'lere göre, yani hisse ETF'lerine göre de %97 daha yüksek bir performans sergiledi. Şimdi tabii ki de performansı bu kadar yüksek olan bir yatırım aracına insanların kayması gayet normal.
Hı hı.
Ama burada bence çok güzel, daha güzel olan bir şey var. O da şu altın yerine geçmesi.
Biz zaten şunu biliyoruz. Evet, kripto paralar volatil, kazanç anlamında hisse piyasasından daha büyük getiri vaat ediyor olabilir. Ama Bitcoin'in bizce 2050-2100 projeksiyonu konuşmak için güvenli liman olması gerekiyor. Eğer altından Bitcoin'e geçişi biz konuşmaya başladıysak gerçek rakamlarla o zaman Bitcoin'de artık önü çok açık bir yola girdiğimizi söyleyebiliriz. Ama bu mutlaka şunun altını çizelim. Buradaki vizyon altından Bitcoin'e geçiş, ya 2 haftada Bitcoin %50 artmadı ya da 3 haftada 2 katına çıkmadı gibi düşünmeyelim. Biraz daha uzun vadede düşündüğümüzde Bitcoin'in temellerini çok ciddi anlamda sağlamlaştırdığını söyleyebiliriz. Altından Bitcoin'e geçiş hikayesini.
Peki, şimdi okuduğum bir diğer haber de aslında WhatsApp'taki bu para transferi dönemi. Şimdi WhatsApp Pay ödeme seçeneği mesela Hindistan'da başlamış. Ne dersiniz bundan sonraki süreçte, yani WhatsApp üzerinden para transferi yapmak şu an çünkü günümüzdeki herkes WhatsApp kullanıyor neredeyse. Çok daha kolay ve avantajlı ve birazcık daha dijital paraları besleyen bir sistem olmaz mı?
Evet, zaten biz Çin'de bunun gerçekleştiğini biliyorduk WeChat uygulamasıyla. WhatsApp'ın da böyle bir uygulamaya geçeceğini biliyorduk, bekliyorduk ama aslında burada bir hayal kırıklığı da var kripto para yatırımcısı olarak. O da nedir? Libra'nın hayata geçmemiş olması, Amerika'nın buna çok sert bir tepki göstermesi ve Facebook'un liderliğini sürdürdüğü Libra komünitesinin bu riski almaması.
Hı hı.
Bunu Libra ile değil, bildiğiniz regülasyonlarla, bankalarla entegre bir şekilde yapmasını sağladı. Ama bu haberin ikinci bir fazı aslında okunması gereken şey şu. Biliyorsunuz ki PayPal'da Bitcoin'den artık PayPal'la Bitcoin alabiliyorsunuz ve Ethereum alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hatta 2021'de Bitcoin'le kahve alınabilecek diye de bir haber yapmıştı kendisi. Şimdi bu WhatsApp Pay'in yaygınlaşmasıyla ve Facebook'un, Mark Zuckerberg'in kripto paralarla ilgisini birleştirdiğimizde önümüzdeki dönemde WhatsApp Pay ile kripto paraların entegrasyonu gündeme gelebilir. Yani biz WhatsApp Pay ile Bitcoin alıp o Bitcoin'i harcayabiliriz. Tabii ki de bu Libra ile olmayacak ama böyle güzel bir açıkçası alt metni var onun. Yani hem PayPal'daki bu Bitcoin alımı hem de WhatsApp'tan artık ödemelerin geçmesi, artık dijitalleşmesi ve kripto paraları da sisteme eklerlerse kripto paralara ulaşım ve alım yönünde çok büyük bir yine talep oluşturabileceğini düşünüyoruz açıkçası.
Şimdi bununla birlikte son zamanlar tabii bir de Ethereum konuşuyoruz. Neden? Çünkü Aralık ayı bizim için Ethereum tarafında önemli. 2.0 güncellemesi geliyor Ethereum'un. Ne dersiniz bununla ilgili aslında sorunsuz bir şekilde geçiş yapılabilecek mi?
Şimdi Ethereum 6'sında başladı. Dedi ki biz artık stake edebiliyoruz. Ne demek stake etmek? Ethereum'da oluşturulan bu adrese siz kripto paranızı gönderdiğinizde artık geçen işlemleri onaylayabilecek mekanizmayı kurdular.
Daha şu an onaylanmıyor ama oraya artık bunun daha doğrusu gerçekleşmesi için beklenen bir Ethereum miktarı var. Onu toplamaya başladılar. Bu faz 0 aslında. Bizim faz 3'ümüz var. Ethereum 2.0'ın bitmesi. Yani artık gerçekten aktif olarak kullanılması. Bu da 2022'nin başlarına kadar uzayacak bir şey. Yani biz 1 Aralık'ta artık Ethereum'da 2.0'ı görmeyeceğiz. Burası çok önemli.
Burada bir yanlış anlaşılma olabilir çünkü, değil mi?
Aynen. Yani orada faz 0, 1, 2 ve 3 var. Faz 3'te 2022'nin başına kadar bitmesi hedefleniyor. Bu uzayabilir. Ama faz 0'ın şöyle önemli bir özelliği var. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçildi. Yani artık siz elinizde tuttuğunuz Ethereum'larla işlemleri onaylayabileceksiniz. Bunun kripto dünyasına yabancı olanlar için ne anlama geldiğini şu şekilde söyleyelim. Arz yönünde çok ciddi bir kısıtlama meydana gelebilir. Çünkü siz Ethereum'da Proof of Stake'e dahil olmak istiyorsanız 32 Ethereum'u kitlemeniz gerekiyor. Bu 32 Ethereum'u da kullanamıyorsunuz. Orada artık işlemleri teyit ediyorsunuz ve Ethereum ağı da size buradan bir getiri sağlayacağını söylüyor. Şu an Ethereum 2.0'a 1 Aralık'ta geçmek için toplanması gereken Ethereum miktarı 524.288. Bu çok önemli, 260 milyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz aslında. Ethereum'un şu anki değerine bakınca 51 milyar dolar, 260 milyon dolar ufak gözükebilir. Vitalik kendi Ethereum'larını yine bu ağa kilitledi. Şu an %8'i tamamlanmış durumda. 1 Aralık değil ama 10 Aralık'ta bu toplanan miktara ulaşılması bekleniyor. Ama bence okuduğum haberlerde ve araştırmalarda bir şeyi eksik okuduklarını görüyorum. O da şu, sadece bu miktarın oluşması gerekmiyor. 16.384 ayrı kişinin Ethereum kitlemesi gerekiyor. Bu da açıkçası bu başarıya 10 Aralık'tan daha sonra geçebileceğimizi bir göstergesi. Hatta lineer olarak bir grafik çizdiğimizde 9 Aralık'tan başladığımızda validasyon sayısına baktığımızda 296 güne kadar uzayabileceğini gösteriyor. Ama tabii şunun altını çizmek lazım. Burada lineer bir yukarı gidiş olmayacaktır. Üstel bir yukarı gidiş olacaktır. Üstel yukarı gidişte de bu süre kısalacaktır. Ama şu an bence Ethereum'un sıkıntısı 260 milyon doları toplamak değil, 16.384 ayrı kişiden 260 milyon doları toplamak olacak. Bunu süreç gösterecek. Şu an Ethereum'un fiyatının yükselişinin devamında takip edilmesi gereken en önemli indikatör bu. Ve bu olmazsa Ethereum'da açıkçası zaten biliyorsunuz ki sürekli ertelenen bir 2.0 haberi vardı. Bu haberler yine gündeme gelebilir ve Ethereum'da sert geri çekilmeler yaşayabiliriz. Mutlaka bizim inancımız Ethereum 2.0'a geçilecek ama takvimden sapmalar olacak. Bu takvimdeki sapmalar da yatırım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye düşünüyoruz.
Ve bu geçiş sürecinde de yine Ethereum'da volatil hareketlerde görebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi bununla birlikte kapanışta tabii yine Ethereum'la yapmış olalım. Neden? Çünkü Ethereum aynı zamanda dünyanın en büyük 200 varlığı içinde de yer alıyor. Hatta Asset Dash tarafından yapılan rakamlara göre 194. sıraya yükselmiş oldu Ethereum piyasa değeriyle 200 varlık arasında. Hatta 200. varlığa da bakıyorum, Volkswagen, yani Ethereum Volkswagen'i bile piyasa değeriyle geride bırakmış, 52,1 milyar dolarlık piyasa değeri var.
Aynen. 51 milyar dolar 4 senede toplandığını düşünürsek, yani 4 senelik bir projeden bahsediyoruz aslında. Ama biz Ethereum'u şu şekilde yorumluyoruz. 99'daki internet neyse şu an Ethereum'da 2020'de bizim önümüzdeki internet anlamına geliyor. Burada yapılacak projeler, birbirleriyle konuşan yine DApp dediğimiz projeler Ethereum'un önümüzde daha çok çok yukarı doğru hareket gösterebileceğini gösteriyor. Ama Ethereum 2.0 geçişi çok önemli. Bunu sağladıklarında gerçekten biz Bitcoin kadar önemli. Bitcoin çünkü bir değer saklama aracı, Ethereum bir teknoloji satıyor. Bir şirket olarak düşünebiliriz, bağımsız bir şirket. Ama burada internetin geleceği, internetin teknolojinin geleceği olarak Ethereum'u temelinde aldığımızda biz daha bu 194'leri 100'lere, 50'lere kadar gitmesini çok rahat bir şekilde bekleyebiliriz diye düşünüyoruz açıkçası.
Evet Ozan Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Icrypex Hazine Yönetmeni Ozan Kara bizlerleydi ve böylelikle de kripto borsasının yavaş yavaş sonuna gelmiş olduk efendim. Tekrar görüşmek üzere, Ekotürk ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.